Bak sevgili izleyici, ben yemekten anlamam. Ya yemekten anlamam derken yemek yemeyi çok severim. Boğazına da acayip düşkün bir adamım genel olarak. Hani bünyenin gösterdiğinden çok daha fazla yiyen içen bir adamım bu arada. Ama hani bazı insan vardır böyle bir şeyin tadına baktığı anda böyle işte ha içine bilmem ne katılmış, bilmem nesi fazla olmuş, osu eksik olmuş, işte şöyle pişirilmiş, keşke böyle pişirilseydi falan böyle yemeği bileşenlerini ayırır. Ha ben öyle değilim, anlamıyorum. Pişirmekten de çok anlamıyorum. Ancak böyle harfi harfine, milim milimine e, tarif takip ederek basit yemek yapabiliyorum falan. Çünkü anlamak zorunda değilim. Özel bir ilgim yok. Hiç yemek kitabı okumadım, yemek programı seyretmedim. Öyle bir özel bir tad alma yeteneğim yok. Özel bir ilgim yok. Keyif almıyorum. Anlamıyorum, anlamıyorum. Yemekten zevk alıyorum. Tamam, anlamak zorunda değilim çünkü. İnsanların çoğu gibi anlamak zorunda değilim. Pek çok konudan anlamak zorunda değilim. Pek çok konudan da anlamıyorum benzer şekilde. Sadece müşterisiyim pek çok şeyin. Tamam mı? Bunu bu girişi niçin yapıyorum? Hakaret ediyorum zannetmeyin şunu söylediğim zaman. Taraftar futboldan anlamıyor. Çoğunluğu taraftarın futboldan anlamıyor. Çünkü anlamak zorunda değil. Yani şimdi bu işin eğitimini almış, yıllarca futbol oynamış, yıllarca işte e, kursunu almış, eğitimini almış, tez yazmış, akademisine gitmiş, her gün idman yapan veya yaptıran falan adamlar var bir anda bu işi profesyonel olarak yapan. Hani onlar anlar, onların anlaması bekleniyor. Onların iyi anlayanı vardır, kötü anlayanı vardır. Ha, en iyi ihtimalle haftada bir defa takımının maçını link bulabilirse izleyen taraftarın futbolu anlaması beklenemez. Anlamak zorunda da değil zaten. Çünkü yani herkes, şimdi bazı taraftar var. Her maçı seyretmesinin dışında başka takımların maçlarını da seyrediyor. Başka ligleri de takip ediyor. Futbol üzerine okuyor. Kafa yoruyor. Ciddi mesai yatırıyor oraya. Vakit ayırıyor. Bu işin delisi, manyağı. Hani o adama ayrı tutuyorum. Onlar istisna. Ama işte haftada bir maç seyreden adam futboldan anlayamaz arkadaş. Tamam mı? Anlaması beklenemez. Anlamak zorunda da değil. Bunu yermek için söylemiyorum. Ama anlamadığı için, taraftarın geneli anlamadığı için ve müşteri olarak sahaya baktığı skoru beğenmediği zaman işte konuşur. Ya Mesut da oynasın, İrfan da oynasın, Pelkas da oynasın, Sosa da oynasın, Valencia da oynasın, Burak Kapacak nerede? Burak Kapacak da oynasın, Ferdi'yi niye bilmem nerede oynatıyor, orada oynatmasın, burada oynatsın falan. Hani taraftar bunları ister abi. Mantıklı olması veya olmaması önemli değildir taraftar için. O yüzden de taraftardan yönetici olmaz. Yönetici olacaksan eğer sen taraftarın lafıyla takım, kulübü yönetemezsin. Kendin taraftar ceketini çıkartıp yönetici başkan kıyafetini giyip ona göre davranman lazım. Tamam mı? Kalkıp da mesela hocaya iş öğretmeye kalkamaz bir taraftar veya taraftarın sözüyle bir yönetici. Tamam mı? Medyayı da bunun içine katalım çünkü medyada işte reytinginin peşinde, tirajının peşinde falandır. Bak bunları niye söylüyorum? Geçen hafta Karagümrük, geçen maç Karagümrük maçı öncesi tweetler gördüm ben. Anlı şanlı gazetecilerden, eski futbolculardan, taraftarın neredeyse tamamından. Hey be işte özlenen takım, özlenen diziliş, işte Fenerbahçe sahaya böyle çıkar. Şunu okudum, Ali Koç demiş ki maç öncesi kadroya bakıp da işte demiş Fenerbahçe böyle oynar, bu kadroyla çıkar, böyle dizilir falan. Gördük Karagümrük maçında ondan sonra dokuz kişiyle gol atamadı Fenerbahçe.
Sezonun en temposuz oyunlarından birini oynadı. Ve o gün dedim ki, maç sonrası yaptığım videoda söyledim. Maç başlarken dedim ki bak bu takım temposuz oynayacak. Çok yumuşak bir takım olacak. Millet de maçtan sonra işte oyuncular ruhsuz falan diyecek. İşte Mert Hakan'a say- saracak, Nazım'a küfredecek falan insanlar dedim. Dediğim oldu. Çünkü taraftar futboldan anlamak zorunda değil. Bu kadar basit. Şimdi bugün ne oldu? Fenerbahçe işte Malatyaspor karşısına çıktı ki Malatyaspor'da bak parantez açalım. Ligin belki bugünkü form durumu itibariyle ligin en kötü takımı Malatyaspor. Malatya karşısına çıkarken abi baktık Crespo sahada. Mert Hakan ve Crespo birlikte. Niye? Çünkü hani o işte Fenerbahçe böyle dizilir. Bak işte böyle kadroyla çıkar. Bütün yetenekli oyuncular yani iyi futbol iyi futbolcuyla oynanır falan diye sahaya çıkan kadronun ne kadar temposuz, ne kadar yavaş kaldığını, ne kadar birbirini tamamlayamayan oyunculardan oluştuğunu gördüler. Artık Mesut Hoca mı gördü, Rıdvan Hoca mı gördü, kim gördü bunu bilmiyorum. İşte Pelkas'la Crespo'nun yeri değişti ve Crespo Mert Hakan ikilisi orta sahaya bir dinamizm kattı. Bu arada Mert Hakan'a bir ileride geleceğim ama Mert Hakan maçın en iyilerinden biriydi bu arada. Bak taraftarın futboldan anlamadığının bir işareti daha da bu. Yermiyorum bak, hakaret etmiyorum taraftar. Anlamak zorunda değilsiniz ve birilerine tepki göstermek için sahaya bakıldığında Mert Hakan'a tepki göstermesini de anlayabiliyorum. Hak veriyor değilim, anlayabiliyorum. Tamam mı? Şimdi Mert Hakan Crespo ikilisiyle takım biraz daha bir dinamizm kazandı. Biraz daha tempo kazandı maçta. Eyvallah. Ve bir şey gördük. Neymiş? Hem İrfan hem Pelkas hem Sosa hem Mesut bir anda sahada olamaz imiş mesela. Hem İrfan hem Mesut bir anda sahada olamaz. Bunları ikisini birden sahaya sokuyorsan çok sağlam bir orta saha kurman lazım arkalarına. Canavar gibi kanat, en azından bir canavar gibi kanat olması lazım. İleride canavar gibi santrfor olması lazım falan diye anlatıp duruyorum. Bundan dolayı Vitor Pereira bu yüzden bu ikisini birden oynatmak konusunda işte yani futboldan anlayan bu işin akademisine gitmiş, tezini yazmış falan bir adam olarak bu yüzden işte böyle çekingen idi mesela. Böyle yani. E şimdi ne oldu? Hani Pelkas hoca takmış da oynatmıyordu. Pelkas bugün de sahaya çıkmadı. Ne oldu? Burak Kapacak. Mesela hoca taktı Burak Kapacak'ı beş dakika bile oynatmıyor. Hoca yok iki maçta Burak gene beş dakika bile süre alamıyor. Ne oldu? Ne oldu yani? Bak sene başında gördüğümüz Fenerbahçe için şunu söylüyordum hep. Yani bence de bazı hatalar var. Bence de anlamadığım şeyler var. Hocanın anlayamadığım değişiklikleri falan filan var ama ya uzun süre sonra sahaya baktığımda kötü oynasa dahi, tamam mı? Beceremese bile bazı şeyleri ne yapmaya çalıştığını anlayabildiğim bir Fenerbahçe var. Hani bir sistem, bir işte defansta şöyle diziliyor, rakibi böyle karşılıyor, hücuma çıkarken şunu şunu deniyor falan diye böyle Fenerbahçe anlatabiliyordum keyifle. Beceremiyor, olmuyor. Tamam mı bazen? Oyuncuların bireysel beceriksizlikleri, hocanın yanlış tercihleri falan ama bir planı vardı. Ve şunu kullanıyordum, şu cümleyi söylüyordum özellikle. Diyordum ki bak ligdeki takımların çoğu alışık olduğumuz üzere doğaçlama oynuyor. Yani teknik direktör sahibi bir takım çıkarmış. Belki biraz defansif bir diziliş öğretmiş. Ama özellikle hücumda oyun kurarken falan doğaçlama oynuyor takımlar. Buna Galatasaray falan da dahil yani. Ligin büyük takımları da dahil. Doğaçlama oynuyorlar. Fenerbahçe öyle doğaçlama bir oyun oynamıyor. Oyuncularının ayağına bakan bir oyun sistemi yok Fenerbahçe. Fenerbahçe bir şeyler deniyor. Bugünkü Fenerbahçe'ye bakıyoruz. İki maçtır.
Bravo. Ligdeki diğer takımlar gibi artık Fenerbahçe. Doğaçlama oynuyor sahada. Yani halı saha maçına çıkmış gibi. Fenerbahçe vardı Malatya karşısında. Karagümrük maçında da aynı şeydi. Hadi beyler işte Fenerbahçe iyi futbol, iyi futbolcularla oynanır işte. Mesut, İrfan bilmem ne hadi oynayın gayri diye sahaya çıkartmışız bu abileri. Oynuyorlar doğaçlama. İstediğiniz oldu. Tebrik ediyorum. Kına yakmak lazım. Hep beraber kına yakalım camia olarak. Becerdik bunu yapmayı çünkü. İki haftadır şunu görüyoruz. Vitor Pereira arkasından ağıt yakıyor, Vitor Pereira övüyor falan değilim. Vitor Pereira yerine başka bir hoca da olabilirdi ama ortada bir şey yapmaya çalışan bir hoca vardı. Hani genel olarak ismi önemli değil, X bir hoca. Tamam mı? Şu iki haftadır şunu görüyorsun abi. Giden hocanın yaptığı her şeyin veya yapmadığı her şeyin bir anlamı varmış, bir izahatı varmış. Şimdi ufak ufak oraya dönüyoruz. Bak işte şeyle başladı. Ha, Pelkas olmadığıyla başladı. Yakında İrfan'a ve Mesut'a sarmaya başlayacak taraftar ki hatta sardı bile. Yani bugün Mert Hakan Yandaş yuhalanırken bir hafta sonra Mesut yuhalanmaya başladı bu takımda. Ve hani soruyorum size bak, Mesut'la İrfan'ı bu şekilde sahaya sürdüğünde Vitor Pereira yani niye kanatta oynatılıyor ya? İrfan kalkıp İrfan'ın ağzından dedikodu yayıldı. Ya hoca benim kanatta oynadığımı zannediyor diye. Şimdi kimse demedi ki bak akıl mantık. Ulan arkadaş sen bu adamla her gün idmana çıkıyorsun. Sen bu hocayla konuşamıyor musun? Sen ben kanat oyuncusu değilim, şu, şöyle daha iyi oynarım diyemiyor musun sen? Yani bunu soran yok. İki, şunu söyleyen de yok. Lan bu herif seni kanat zannediyor olabilir mi? Güzel kardeşim. Seni kanatta oynatıyorsa ki kanatta oynatmıyor da ayrı mesele ama seni kanatta oynatıyorsa hani bir şekilde senden daha çok faydalanmanın yolunu aradığındandır. İşte ortada göbekte sana yer bulamadığı için ama yeteneklerine güvendiğinden sana takımda yer bulmaya çalıştığındandır belki, bir de öyle düşün. Demiyor kimse bu herife. Aa işte Vitor Pereira İrfan'ı kanat oyuncusu zannediyormuş diye dalga geçiliyor falan. Ve istatistik siteleri bugün takımı dizilişini yazarken Mesut'u sola, İrfan'ı sağa yazıyorlar. Hani çünkü öyle oynadı takım baya baya Mesut sola kaçıyor, İrfan sağa kaçıyor. E, Pereira'ya bu adamları kanatta oynatıyor diye yüklenenler mesela bugünkü takıma baktığında ne düşünüyor acaba? Bak bu geri zekalılıklar Fenerbahçe'yi buraya getiriyor. Çünkü yani oyuncuların kucağına bırakılmış bir takımdan hayır gelmez, gelemez. Tamam mı? Bak, bak size bir şey anlatacağım. Çok uzatmak istemiyorum videoyu. Oynanan futbolla alakalı da çok konuşulacak bir şey yok. Berbat bir oyun var çünkü. Ve her hafta daha kötüye gidecek bu kafayla gidersek. Umuyorum bir an evvel adam gibi hoca buluruz. Umuyorum o hocaya Vitor Pereira'ya yapılanlar yapılmaz. Yani bulunacak hoca kim olursa olsun. Yani hani ne fark eder? Bak şuraya yeni hoca Rambo Okan olsun dedim. Çünkü bu kafayla gidilirse Rambo Okan olsa da fark etmez. Mourinho olsa da fark etmez hocam. Ama hani yeni gelecek hoca Bilic olursa, ki Bilic olacak büyük ihtimalle ama Bilic de olsa, Löw de olsa ki olmaz, Mourinho da olsa ki olmaz, kim olursa olsun, Yılmaz Vural da olsa. Güzel kardeşim, adamın istediği transferleri yap, istediği gibi. Öyle Logon menajerlik firmasının kucağına oturup onların menüsünden oyuncu transferi yapma. Söz verdiğin bir sol bek varsa sol beki al. Adam senden orta saha istiyorsa orta sahayı al. Santrfor istiyorsa santrforunu al. Tamam mı? Vitor Pereira yapmadın bunu. Adam senden bek istedi, orta saha istedi, santrfor istedi. Almadın. Yeni gelecek hocaya bunu yapma. Adamın istediği kadroyu kur.
Kalkıp da ben en iyi kadroyu kurdum, hoca beceremiyor falan gibi saçma sapan laflar etme ortalık yerde. Tamam mı? Bu başkan da olsan had, hadsizlik, terbiyesizlik. Yeni gelen hocaya Vitor Pereira yaptıklarını yapma. Adam gibi destek ol. Yeni gelen hocaya Vitor Pereira'ya yaptığın gibi medyadaki ite köpeğe yem etme. Başkan olarak, yönetici olarak çıkıp hocanın önünde kalkan ol. Sustur o konuşanları. Oyuncularından, ya mesela yani bir yorumcu senenin başından beri senin hocana saydırıyor ve hani ciddi saydırıyor ve altını hiç dolduramadığı bir şekilde işte üçlü oynasa şampiyon olamaz da diye başlayıp ciddi ciddi hocanın idmanlarına, oyuncu tercihlerine, işte art niyetli olduğundan, işte adaletli olmadığından falan girip artık hani ciddi hakaret etmeye varan bir seviyeye ulaşmış durumda. Sen gıkını çıkartamadığın gibi takımının yıldız oyuncusunun bu adamla zırt pırt işte kahve içmesine, Instagram'da poz vermesine falan böyle izin veriyorsun. Böyle başkanlık yöneticilik olmaz. Yeni gelen hocaya bunları yapma sevgili Ali Koç. Yani istifa etmeyeceksin anladığım kadarıyla, başkanlığa devam etmek istiyorsun. Başkanlığa devam edeceksen bari hani doğru düzgün başkanlık yap. Bak Mustafa Denizli ile Fenerbahçe'nin şampiyon olduğu sezon. Fenerbahçe kadrosu gene bir enteresan bir kadroydu. Çok fazla yıldız vardı. Belli yerlerde çok fazla yığılma vardı, yoğunluk vardı. Belli yerlerde eksikler vardı. Yani kadroda bir dengesizlik vardı. Hani hatırlayın, Balic var, Haim Revivo var, Rapic var, işte Lazetic var, bilmem ne falan böyle hani bir sürü sol ayaklı oyuncu var. Bir dengesizlik var orada. Yusuf var, hani böyle bir dolu inceci adam var. Bunların bazısı forma giyemiyor. Özellikle özellikle Balic'te ciddi problem yaşanıyor ki hani devam etti o problem. Haim Revivo sonraki sene yani şampiyonluğun en önemli kahramanlarından biri olmasına rağmen mutsuz idi. Ayrıldı. Bak Mustafa Denizli'den birebir de şunu duymuş bir adamım ben. Ya bizim de kadro dışı bıraktığımız, ceza verdiğimiz oyuncular oldu ama bunu kamuoyuyla paylaşmadık. Duymadı insanlar dedi. Ya bak bir takımda hani İrfan Can, işte Mesut hocaya karşı ta- tavır aldılar, işte Rıdvan Dilmen'le bilmem ne yapıyorlar falan filan. Ya bak bunlara izin vermemek yöneticinin elindedir. Yani Mesut Rıdvan'la böyle poz mu verdi? Abi açıklama şu olur. Mesut Özil'in işte bilmem ne kasığında çekme var, iki hafta oynamıyor. Tamam mı? Mesut'u da çekersin, kapalı kapılar ardında konuşursun. Haline tavrına dikkat et güzel kardeşim. Bak hocanın otoritesine sarsacak bir şey yapmana izin veremeyiz. Oynamayacaksın. İki hafta sesin de çıkmasın denir. Bu Mesut da olsa denir. Pelkas da olsa denir. İrfan da olsa denir. Kim olursa olsun denir. Tamam mı? En genç oyuncudan en büyük yıldızına kadar. Bunun için yönetici orada. Yönetici televizyonda çıkıp da hocaya üçlü oynama, Mesut'u oynat falan demek için orada değil. Sen futboldan anladığın için başkan seçilmedin. Sen bunları yönetebil diye başkan seçildin. Tamam mı? Medyayı yönetebil diye, kamuoyu algısını yönetebil diye. Şimdi bunların hepsini yanlış yaptın. Medyaya izin verdin, hocanı yediler. Kamuoyundaki algıyı abuk subuk bir şekilde kurdular.
Hocan senenin başından bugüne kadar yıpratıldı ve hani eleştirilmesi gereken konularda eleştirilmedi. Abuk subuk konularda eleştirildi. Bugün kalkıp bugün gelinen noktada şunu söyleyen insanlar. Ya işte tabii hani üçlü dörtlü önemli değil. Önemli olan sahadaki oyun. Hangi oyuncunun oynadığı önemli değil. İşte sahaya bak. Niye? Çünkü istedikleri diziliş çıktı. İstedikleri oyuncular sahada ama oyun yok ortada. Demek ki o değilmiş. Yani teknik direktörlük sahaya kadro çıkartmak değil, oyun kurmak. Değil mi? Vitor Pereira oyunla alakalı eleştirebilirdik. Mesela duran toplarda niye kötü yüzü falan. Bunları soracak. Detay adam. Çünkü futboldan anlayan adam sorar bunları. Bunları soracağına Mesut niye oynamıyor? İrfan'ı küstürdü. Pelkas niye bilmem ne falan. Bunlarla eleştirdik e, Vitor Pereira'yı. Şimdi yönetici olarak bunları beceremedin. Yani sen, sen bunlarla alakalı büyük yanlışlar yaptığın için bu hale geldik. E bugün gelinen noktada şimdi taraftar doğal olarak, çünkü sen kurdun bu algıyı. Taraftar zannediyor ki, futboldan anlayan taraftar, Vitor Pereira Fenerbahçe'yi sabote ediyordu. Vitor Pereira Fenerbahçe'nin elini ayağına kelepçe pranga vuruyordu. Bak Vitor Pereira'dan kurtulduk. E Fenerbahçe istenilen dizilişle artık dörtlü olması gerektiği gibi dörtlü dizilerek sahaya çıkıyor. Oynaması gereken bütün oyuncular, Pereira'nın işte taktığı bütün oyuncular sahaya çıkıyor. E Fenerbahçe şov yapacak o zaman. Şiir gibi oynayacak. Hani Karagümrük maçı öncesi öyle bir hava vardı. Demin dedim ya. Vitor Pereira manyağından kurtulduk, artık çatır çatır oynayacağız herhalde diye beklerken taraftar sahaya çıkan takım dandik toplama halı saha takımı gibi oynarsa eğer, e o zaman taraftar sana verilmeyen penaltıyı bilmem ne falan değil, direkt döner sana söylenmeye başlar ki öyle oldu zaten. Artık saklanacak bir yerin kalmadı. Yani önünde bir Vitor Pereira barikatı vardı. Ondan da artık oldun. Hem oyuncular hem Ali Koç artık açıkta. Yani hani siperde değiller. Ve artık bundan sonra atılacak her taş bunların başına gelecek. Tekrar söylüyorum, bugün Mert Hakan Yandaş hiç hak etmediği bir tepki aldı ama yani neden bu tepkiyi aldığı da çok bariz belli. Bir anlamda anlayabiliyorum yani, haklı bulmasam da. Bu tepki iki gün sonra Mesut'a ve ben mesela Mesut, Mesut'un elinden geleni yaptım. Mesut takımın en çok koşanlarından bir tanesi. Ama bu kadro dizilişi içerisinde Mesut'tan fayda, faydalanamazsın. Bunu hep söyleyip duruyorum. İrfan bence takımın yıldızı İrfan, yetenekleri, becerileri açısından. Ama bu dizilişte Mesut'la yan yana oynatarak İrfan'dan da faydalanamazsın ki bak İrfan'ı Vitor Pereira yetmiş yedinci dakikada çıkartıldı diye itin götüne soktuk camia olarak. E ne oldu? Bugün Mesut hocası İrfan'ı elli yedinci dakikada mı elli beşinci dakikada ne oyundan aldı? Alınırken de yuvalandı İrfan'da. Ya yani öyle değilmiş. Değil mi? Güzel kardeşlerim. Yani çok eleştirdiğiniz gibi değilmiş bazı şeyler. Vitor Pereira işte manyak takıntılı falan değilmiş. Bundan sonra gelecek hocanız da manyak takıntılı falan olmayacak. Gelecek hoca ile alakalı adam gibi adamın nasıl bir futbol oynatacağıyla alakalı konuşun. Adamın nasıl oyuncular istediğiyle alakalı bir mutabakata varın ve adama istediğini verin. Anahtarı teslim edin. Kenara çekilin güzel kardeşim.
Taraftar futboldan anlamak zorunda değil. Taraftar saçma sapan eleştiriler yapabilir. Taraftarın yaptığı eleştirilerle takımı yönetmeye kalkmayın. Lütfen gelecek hoca ile alakalı olarak artık aklınızı başınıza toplayın. Hocanıza destek olun, hocanıza kalkan olun. Hocanıza oyunculara yedirmeyin, medyaya yedirmeyin. Çünkü yedirseniz işte aha böyle oluyor. Sonuna kadar seyrettiyseniz, beğendiyseniz o beğenme tuşuna tıklarsanız, eşinizle dostunuzla paylaşırsanız, e, abone olursanız her şeyden önemlisi çok sevinirim. Daha keyifli videolarda görüşmek üzere.